I was born in Lebanon and I came here in nineteen seventy to go to school.
A dear friend of mine, Raid Hamad, became involved with our, our group, and he traveled to Turkey uh, twice to find uh, boats for us, and he found them.
Çok iyi bir arkadaşım olan Riyad Hamed grubumuza katıldı ve Türkiye'ye gitti. İki kez. Bizim için tekne bulmaya gitmişti. Buldu da.
And we collected about fifteen thousand books and we sent them to Palestine. Uh,
On the fifteenth of April,
on beş Nisan iki bin sekizde Teksas'ta bir gölde ölü olarak bulundu.
he was found dead in a lake with his hands and feet tied with tape and with tape around his eyes and mouth.
Elleri ve ayakları bantla bağlanmıştı. Gözleri ve ağzı da bantla kapatılmıştı.
This happened in Texas, in Austin, Texas.
Teksas'taki resmi makamlar olayın intihar olduğunu duyurmuştu.
Officially in Texas, they decided to call it a suicide.
Hayattayken onunla konuşan son kişi bendim.
And I was the last person to speak to him while he was alive, only one half hour before his death.
Ölümünden sadece bir buçuk saat önce konuşmuştuk.
And I know that he thought that he was being persecuted by uh, government authorities and also by non-government authorities.
Hükümet yetkililerinin ve başka bazı insanların kendisini takip ettiklerini düşünüyordu. Ayrıca bir ara bana komşusunun bahçesinde aksanlı konuşan yabancı bir takım kişilerin polisle işbirliği yaptığından söz etmişti.
Uh, and uh, he, he told me about strange people with foreign accents.